Yani dediğiniz tespit şundan önemli. Amerika demek eşittir C I A demek. E bu örgütün ılımlı İslam adı altında teşekkül ettirilmesi, teşvik edilmesinin, her kapının açılmasının, benim ülkemin büyükelçiliğinin, konsolosluğunun olmadığı ülkelerde dahi kapıların açılması herhalde tesadüf değil. Biraz önce söyledim. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında uçağa binip Pensilvanya'ya gitmesi. Yani siz İslamiyet'in önüne işte kendinizce e, bir e, papayla, e, Papa Hristiyan aleminin lideri, ben İslam coğrafyasının halifesiyim, lideriyim havası vermek suretiyle bu tavırları sergilerken siz Afganistan'da Tora Bora'ya gitmediniz. Siz Pensilvanya'ya gittiniz. Kimin himayesine girdiniz? Sizi orada kim korudu? Orada oturma izinlerini kim verdi? O ekipleri oraya kim getirdi? Yani baktığınız zaman orada tabii ki Amerikan servisinin ve bunu dünyada bir şekilde kullanıcı aparat olması için yayılmasını sağlayan güç vardı orada. Ya Avrupa daha farklı tabii. Avrupa daha ziyade on beş Temmuz'dan sonra Türkiye'den barınamayıp kaçanlar, işte savcılar var, Zekeriya Özler vesaire, Almanya'nın sokaklarında geziyor. İşte Can Dündarlar vesaire, değil mi? Bu vatandaşlar da çıktılar, Avrupa'ya gittiler. Şimdi Amerika'nın merkez olması zaten doğal ve net olarak ortada. Onun için diyor ve bunu kuran, bu örgütü güçlendiren, teşekkül ettiren güç de bunun Amerika odağıyla gitmesini zaten isteyecek. Bunu bize karşı her daim kullanacaklar. Yani bunu bitirdik, biz size altmış yıl yatırım yaptık. Fetullah Gülen öldü. Hadi kapatıyoruz dükkanı demek yok. Bu bize karşı kullanılacak. Daha belki şiddet olarak kullanılacak ileriki boyutlarda. Hmm. Çünkü bölgenin geldiği durum ortada. İsrail'in vahşeti ortada. İsrail de bundan yararlanmak isteyecek. Onun için söylüyorum, teyakkuz halinde olmamız, örgüt artık Fetullah Gülen öldü, bitti, kapandı diye bir nokta yok. Daha farklı boyutlarla üstümüze gelecekler. Evet. Ama şu var, siz ifade ettiniz. Asya kanadı, Amerika kanadıyla beraber hareket edebilir. Afrika kanadı ki orada da güçlüler. Okullarının çoğu, işte okullar neden önemli? O okullarda yıllardır yetiştirdikleri kişiler şimdi devlet erkanlarında, o ülkelerin devlet e, yapılarında önemli yerlere geldiler.
Ama şimdi bir, bir, bir hadise daha var.
Bakan, bakan yardımcısı, genel müdür, vali, bürokrat oldular.
Onu da onu da atlamayalım. Siz çok güzel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.